Üniversitemizin kıymetli öğrencileri, değerli personellerimiz, ilk dersimiz Covid-19 başlıklı sunuma hoş geldiniz. Bu sunumda öncelikle Covid-19 bulgularından, nasıl bulaştığından, bu bulaşmayı nasıl engelleyeceğimizden ve aşı sonrası korunma durumundan bahsedeceğiz. İkinci kısımda ise bu tedbirleri uygulayarak yüz yüze eğitim yaparken dikkat etmemiz gerektiği hususlara dikkatinizi çekeceğiz. Elektron mikroskopisinde taça benzediği için korona diye isimlendirilen bu virüs, bulaştığı kişilerde sıklık sırasına göre ateş, kuru öksürük, yorgunluk, balgam çıkartma, nefes problemlerine neden olmaktadır. Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı kılavuzlarda ateş, öksürük, nefes darlığı, boğaz ağrısı, baş ağrısı, kas ağrısı, tat ve koku alma kaybı ve ishal belirtilerinden ikisi varsa ya da son 14 gün içerisinde Covid-19 vakasıyla temas sonrasında bu bulgulardan bir tanesi varsa hemen Covid-19 testinin yaptırılacağı bir merkeze başvurulması gerektiği ve test sonucu çıkıncaya kadar kalabalıklara karışılmaması gerektiği bildirilmektedir. Bizler de bu bulguları unutmamanız için buna benzer görseller hazırlayarak internet sitemizde kullanımınıza sunduk. Covid-19 nefesle ya da temasla bulaşmaktadır. Hasta insanın nefesiyle dışarı çıkan hava içinde bulunan gözle görünmeyen küçük su damlacıkları ve bu damlacıkların içindeki canlı virüs karşıdaki insanın ağzına ya da burnuna ulaştığında hastalık bulaşmış olmaktadır. Ya da havadan ağır olan bu damlacıklar çevredeki eşyaların üzerine çöktüklerinde elimize temas sonrası vücudumuza girememekte, ancak elimizi ağzımıza ya da burnumuza götürdüğümüzde vücuda giriş sağlanmaktadır. Bulaşmayı engellemek için birinci tedbirimiz maske olup, hasta insanların yüzüne cerrahi maske uygulaması nefesle çıkan virüsü %70 oranında bloke etmektedir. Normal insanın maske kullanması dışarıdan girişe %30 oranında engelleme sağlamaktadır. Her iki tarafın birlikte maske kullanması bulaşma oranını daha da düşürmektedir. Yapılan çalışmalarda en sık bulaşmanın ev ziyaretlerinde, yeme içme sırasında maskeleri indirmek ve sandıklarımız arasında kendimizi güvende zannederek sosyal mesafe ihlal nedeniyle olduğu ortaya konulmuştur. Bulaşmayı engellemek için ikinci tedbir mesafe olup, havadan ağır olan bu damlacıklar yaklaşık normal konuşmada 1,5 metrelik bir menzile sahiptir. Maske ile birlikte bu menzil 1 metre olarak kabul edilmektedir. Kapalı bulunan ortamlarda, ortamda bulunabilecek virüsleri doğal havalandırmayla seyretmek bulaşma olasılığını azaltacaktır. Kalabalık ortamlarda ortak kullanılan cisimlerin teması sonrası elimizi ağzımıza burnumuza değdirmeden el yıkama gerekmektedir. Kapı kolu, asansör düğmesi, trabzan, toplu taşımada el tutamakları ve tutunma boruları, öksürük ve hapşırık sonrası, yemekten önce ve sonra, hasta kişilerle temas sonrası, hayvan ve hayvan ürünleriyle temas sonrası, dersliklerde ve ofislerdeki bilgisayar klavyesi gibi cihazları kullanım sonrası ve tuvalet sonrası el yıkama önerilmektedir. Ellerimizin nasıl yıkanacağı, su olmadığında nasıl dezenfekte edileceğine dair Sağlık Bakanlığı'nın kılavuzları web sayfamızda kullanımınıza sunulmuştur.
Aşı uygulanması hastalığın bulaşmasını, ağır geçmesini, yani hastanede yatma ve ölüm oranını büyük ölçüde azaltmaktadır. Bu nedenle ilk bulduğumuz fırsatta aşımızı olmalı, varsa eksik dozlarımızı tamamlamalıyız. Aşı ile %100 bağışıklık sağlanmadığı için aşıdan sonra temizlik, maske ve mesafe tedbirlerine uymaya devam etmek gerekmektedir. İlk kısmı böylelikle tamamladık. İkinci kısmın devam videomuzu seyretmenizi tavsiye ediyoruz. Sağlıcakla kalın.